Selamlar dostlar, hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber yeni gelecek olan okçu komutanlarını konuşuyor olacağız. Becerilerini Türkçe'ye çeviriyor, sizlerle paylaşıyor olacağız. Kimmiş bu arkadaşlar? Amanın da amanın Amanitore ablamız ve Gilgamesh destanından Sümer kralı, efsanevi lider Gilgamesh bizimle beraber olacak bu videoda. İlk önce Afrikalı ablamız Amanitore ile başlayalım. Amanitore okçu ağacıyla aynı zamanda garnizon ve support ağacıyla karşımıza çıkıyor. İlk becerisi 1000 öfke gereksinimiyle uygulanırken 1300 hasar veriyor. Ve burada çok güzel bir debuff daha var ki 3 saniye boyunca bu hasardan sonra rakibin alıyor olduğu hasarı %20 arttırıyor. Yani hem garnizon için rakibi bu şekilde yıpratmak çok tatlı olacaktır. Hem de açık alanda bir şekilde okçu kombinasyonunda bu komutanı kullandığınızda ilk beceri sonrasındaki bu 3 saniyelik %20 debuff uygulama olayı rakibin o 3 saniye içerisinde alandan silinmesini çok rahatlıkla sağlayacak. Artık okçular hani bir şekilde 5 kıta odaklandıkları hedefi alandan silme konusunda çok daha başarılı olacaklar. Yani çok hızlı silecekler. Çünkü 3 saniye tüm hasardan hani daha fazla %20 daha fazla alıyor olan bir kıtanın alanda kalabilmesi o kadar kolay değil. Ya sakat bırakıyorsunuz ya da direkt öldürüyorsunuz demek oluyor bu. İkinci becerisine geldiğimizde ise %40 okçu saldırısı ve piyadeye yönelik %5 tüm hasar bonus kazanıyorsunuz. Ama son dönemde yapılan mekaniksel olarak değerlendirme şu şekilde oluyor. İşte hani piyadeye karşı okçunun bir üstünlüğü vardı ya, süvariye karşı da bir negatifinin olması gerektiği için bu becerinin içerisine piyadeye %5 daha fazla hasar verirken süvariden %5 daha fazla hasar alma opsiyonunu eklemişler. Hani okçu için zaten piyadeye iyi vururken ekstra %5'i tercih etmek onlar için çok önemli değildi bence. Burada süvariden daha fazla hasar almaları biraz daha can sıkıcı olacaktır onlar için diye düşünüyorum. Ki garnizon komutanı olduğunu düşündüğümüzde tamam, olağanüstü fark etmeyecektir. İlla ki Reinforce'dan dolayı çok sıkıntı olmayacaktır ama bir süvari rallisini savunmak Amanitore ile ufak da olsa bir sıkıntılı debuff yaşatıyor. Öyle bir durum mevcut. Şöyle bir baktığımızda 3. beceri garnizonda liderlik ederken okçunun savunmasını %20 arttırıyor ve %10 şans ile hedefin üzerine güçlendirilmiş bir saldırı uygulandığından bahsediyor. Ama bu saldırıyla ilgili herhangi bir hasar faktörü belirtilmemiş ya da işte şu kadar debuff veya buff kazanırsın da öyle vurursun, senin bu işte şeyin güçlendirilmiş saldırın şu kadar etki eder diye bir detaylı açıklama yok maalesef. Bu da oyuna geldiğinde bu özelliğin biraz daha açıklanacağı anlamına geliyor. Biraz daha işte ne gibi bir etkisinin olacağını bize izah edecekleri bir metin haline getireceklerini düşünüyorum. Şu an için çok bir şey anlaşılmıyor açıkçası. Bu Ekstra işte %10 şansla vuracağımız veya güçlendirilmiş saldırı denilen şey 10 saniye bekleme süresine giriyor. Yeniden %10 şansla tetiklenmesi için bir kere tetiklendikten sonra 10 saniye daha beklememiz gerekiyor. En azından şansını tekrar elde edebilmek için. Dördüncü beceriye geldiğimizde ise beceri hasarı aldığımızda yelpaze şeklinde bir alana 3 hedefe 800 hasar faktörü uygulayabileceğimiz bir alan hasarımız eklenmiş oluyor. Son dönemde bu tarz böyle dördüncü beceriye işte alan hasarı veren ekstra hasar becerileri ekliyorlar. Ve bu da bir tık üstü olmuş. Neden bir tık üstü olmuş? Şu okuduğumuz ilk kısım açık alanda etki eden bir kısım. %15 hasar kaybı yaşayacak bunu uygularken ve 10 saniye bekleme süresi mevcut olacak. Ama bunun devamında şöyle bir şey var. Eğer bu komutan garnizona önderlik ediyorsa 3 hedefe 800'ü vurduktan sonra %50 ihtimalle ikinci bir beceri hasarı daha uyguluyor. Bir kere daha hasar uygular diyor burada ifadede. Ve bu hasarın faktörü 500 hasar faktörü şeklinde oluyor. Ve buna artı olarak diyor devamında %20 ihtimalle de 400 hasar faktörü uyguladığımız bir hasardan daha söz ediyor. Yani dördüncü beceride en iyi ihtimali, en optimum ihtimali düşünürsek 800'ü vuracağız alan olarak, bir de üstüne 500 vuracağız, bir de üstüne 400 vuracağız. Hepsini tetiklemeyi başarırsak tek sefer içerisinde. Ama bunun sonucunda dördüncü beceriyi aktif bir şekilde kullandığımızın sonucunda da 10 saniyelik uzun süren bir bekleme süreci mevcut olacak. Ustalık becerisine geldiğimizde ise susturmalardan etkilenmediğimize yönelik bir şey söylüyor. Yani herhangi bir şekilde susturulamayacak bu komutanın ustalık becerisi açıldığında. Ve aktif beceri kullanımı ile ilgili herhangi bir sorun yaşamayacağız. Bir de üzerine aktif becerimizi kullandıktan sonra 2 saniyeliğine rakibin öfkesini silme debuff'ı kazanacağız. Saniye başına 100 öfke siliyoruz rakibimizden. Toplamda 200 öfke rakibin öfke barından kaldırmış olacağız. Biraz daha geç beceri atmasını sağlayacağız. Ama burada da yine 10 saniye bir bekleme süresi mevcut. Yani açık alan savaşında en iyi ihtimalle bir kere görebileceğimiz bir şey. Çünkü o 10 saniyelik süreç içerisinde tekrar kıtamızın hatırı sayılır bir miktarını kaybetmiş ya da tamamen patlamış olabileceğimiz bir sürece girebiliriz. O nedenle garnizonda bundan daha fazla faydalanabileceğimiz bir özellik görüyoruz. Amanitore genel olarak biraz da balinaların kasacağı bir komutan haline gelmiş. Kötü bir komutan değil ama kırılgan bir komutan ve garnizonda iş yapacak bir komutan. Garnizon konusunda da işte son gelinen noktada teknoloji kasmıyorsan garnizon olamıyorsun. Rally lideri olamıyorsun kolay kolay. Biraz daha free to play ve low spender'lar açık alana tamamen itilmiş durumdalar oyunun şu anki metasında. Bu nedenle de Amanitore free to play ve low spender okçular için bir seçenek olmaktan çıkıyor ne yazık ki. Bir de bakalım benim en çok beğendiğim ve bizim oyuncu kitlemize hitap eden Gılgamış'a. Gılgamış bir Sümer hükümdarı, aynı zamanda Gılgamış destanı da mevcuttur Anadolu coğrafyasında. Ünlü bir kişilik, en azından çağlar öncesinde ünlü bir kişilikti. Şöyle bir baktığımızda ilk becerisinde 1000 öfke gereksinimiyle 1500 hasar faktörü mevcut. Aynı zamanda hedefin sağlığını %30 azaltıyor. Ve bu %30 sağlık kırmayı 3 saniye boyunca hani yapıyor. Yani 3 saniye boyunca %30 sağlığı az bir şekilde kalıyor rakip senden hasar yediğinde. Bu da çok yüksek bir debuff. Gerçekten hani bildiğin adamın hani hayatını elinden alıyorsun. Yani hayatının %30'unu elinden alıyorsun ve 3 saniye alıyorsun ki hani bir şekilde çok daha fazla kıtanın odaklandığı biriyle savaştığımızı düşünürsek bu sağlık debuff'ıyla birlikte o adamı o alandan sileceksiniz anlamına geliyor. İkinci beceriye geldiğimizde ise ikinci beceride biz %30 sağlık kazanmış oluyoruz ve hedefin sağlığını %50'nin altına düşürdüğümüzde, yani hedefin can barı %50'nin altına düştüğünde %20 daha fazla hasar almasını sağlıyoruz bizden ve bu da çok güzel kill kasacağımız anlamına geliyor. Yani %50'nin altına düşen bir kıtaya vurduğumuzda %20 daha fazla hasar vereceğimiz için, ki bu hasarın içerisine saldırılarımız, karşı saldırılarımız ve beceri hasarımız da dahil olduğu için rakibi süpüreceğiz anlamına geliyor. Üçüncü beceriye geldiğimizde ise komutanın önderlik ettiği okçular şehir veya garnizona saldırırken şeklinde bir ifade var. Yani rally açtığımızda %20 okçu saldırısı kazanıyoruz ve her 6 saniyede bir %5 saldırı stack'i kazanıyoruz. Saldırı buff'ı stack'i kazanıyoruz. 6 kereye kadar biriktirebiliyoruz. Yani bu da işte 3 aşağı 5 yukarı en yüksek çıkacağı yerin %30 olduğunu gösteriyor. Ama 6 saniyede bir kazandığımız için savaşın bütün geneline yaydığımızda %30 buff'la saldırıyor olmayacağız. En azından burada erişebileceğimiz en yüksek statı elde etmiş de vuruyor olmayacağız. O yüzden hani bunun alana etkisi veya işte rally etkisi raporlarda tam anlamıyla %30 şeklinde olmayacak. Biraz daha eksiltmeli bir saldırı artışından bahsediyoruz kademeli arttığı için. Ve 10 saniyelik bir geri sayımı var. En yüksek siteye ulaştığımızda 10 saniye sonrasında bu buff'ı kaybediyoruz şeklinde bir düzene geçilmiş. Ki hani bütün stacklere ulaşacağımız şekilde dizayn edilmiş olduğunu görüyoruz. Çünkü 6 saniyede bir stack kazanıyoruz ve 10 saniyelik geri sayımı var bu becerinin. Yani her 4 saniye kaldığında yeni bir stack kazandığımız için 6. stack'e ulaşıncaya kadar bu süreç devam edecek ve ondan sonrasında 10 saniye geri sayım sonrasında becerimizi kaybediyor olacağız. Yani ortalama olarak bir saldırımızda bütün rapora yayıldığında bir %15, %10 civarında bir buff'tan söz ediyoruz burada. Çünkü hani yüksek saldırıya sahip olduğumuz dönemler biraz daha kısa süreceği için hani genel olarak bir ortalama değerlendirme yapmak gerekiyor bu beceri için. Dördüncü beceriye geldiğimizde ise normal saldırılardan %10 daha az hasar aldığımızı söylüyor burada bize. Yani düz vuruşları iyi olan, bizim canımızı sıkabilecek olan Atilla gibi benzeri işte Ramses'in falan da mesela düz vuruşlarında yüksek hasarlar var. Bu tarz komutanlardan bir tık daha az yıpranacağımızdan bahsediliyor. Ve %30 şans ile Rakibimizin iyileştirme yapan bir komutan olması durumunda ona 500 direkt hasar uyguladığımızı söylüyor. Eğer iyileştirme yapan bir komutan değilse bu direkt hasar becerisi çalışmayacak. Ve bu 500 hasar uyguladığımız becerinin süresi, iyileştirme yapan komutana uyguladığımız 500 hasar becerisinin süresi 3 saniye şeklinde. Ha, bu 500, 500, 500, 1500'e çıkacak şekilde olduğunu düşünmüyorum. Biraz daha iyileştirmeye yönelik bir eklenti olduğu için hani o ya iyileştirme yaptıkça biz direkt hasarı kafasına fırlatacağız ya da 3 tane 500 patlatacağız kafasına. Bu tam olarak böyle hani çok açıklıkla ifade edilmemiş. Zaten piksel piksel olmasından dolayı da biraz daha böyle okuyamadığımız yerlerde olabiliyor. Ama genel itibariyle becerinin olayı bu. Bu 3 saniye üzerimizde kalması, yani rakibin daha doğrusu zehirli bir özellik gibi bu. 5 saniye bekleme süresinden bahsediliyor burada. Yani 3 saniye üzerimizde kaldıktan sonra 5 saniye bir tetikleyebilmek adına, o şansı yeniden kullanabilmek adına bir 5 saniye kapanması mevcut becerimizin. Sonrasında ustalık becerisinde şöyle bir durum oluyor. Dördüncü beceri güçleniyor. Dördüncü beceri, ustalık becerisini açtığınızda ne hale geliyor? Öncelikle normal saldırılardan aldığımız hasar %15 daha az hale geliyor. %10'dan %15'e çıkıyor. Ve sonrasında veriyor olduğumuz direkt hasar 700'e çıkıyor. Canlı yenileyen hedefler için olduğunun altını tekrar çizelim. Ve bir de bu hasarı verdiğimiz kişinin %15 beceri hasarını daha fazla almasını sağlıyoruz ve bu etki 3 saniye yerine 4 saniyeye çıkıyor. Yani 4 saniye boyunca bu arkadaş beceri hasarından daha fazla alacak. Bizden iyileştirmeler karşılığında ekstra hasar yiyecek ve biz normal saldırılardan %15 daha az hasar alıyor olacağız. Bekleme süresinde değişen bir şey yok. 5 saniyelik bir bekleme süresinden bahsediyoruz. Bu komutanın bu iyileştirmeye yönelik komutanlara bu tarz bir etkiyle geliyor olması şu anlama gelir dostlar. Zenobia'nın gerek iyileştirmesiyle gerek de garnizondaki gücünün çok yüksek olmasıyla biraz can sıkıcı olduğu bir dönem yaşıyoruz. Ve bu de beceri hasarını daha fazla alması gibi, iyileştirme karşılığında ekstra hasar alması gibi durumlarda Zenobia'nın 2 tane 3 tane rally alıp da birebir raporla veya karda bir raporla çıkmasına engel olacak bir seçenek yaratılmaya çalışılmış. Şöyle bir düşünelim. İşte Gılgamış'la Nebukadnezar'ın bir rallisinin açıldığı bir Zenobia garnizonuna karşı bir yandan da işte Süvari'nin yüksek beceri hasarlı rallilerinin geldiğini düşünürsek, yani Jiang'lı vesaireli rallilerin geldiğini düşünürsek bu %15 beceri hasarı debuff'ı aynı zamanda her iyileştirme yaptığında ağzına bir tokat gibi çarpan ufak da olsa hasarımızla birlikte rakibin garnizonunu fazlasıyla yıpratacağız ki ilk becerimizden %30'da sağlık kırıyoruz. Yani bu Zenobia garnizonunu zorlayacak noktaya götürmek, biraz daha metada yıpranacağı hale çevirmek için tasarlanmış bir komutan olarak görüyoruz. Açık alan için kötü mü? Açık alan için kötü değil çünkü ikinci becerisinden gelecek olan sağlık bonusu gerçekten can sıkıcı ve üstüne üstlük bir de %50'nin altına düşen düşmana %20 daha fazla hasar veriyorsunuz. Tüm hasar veriyorsunuz ki bu da açık alanda da tatlı tatlı işler yapabileceğiniz anlamına geliyor. Ki şöyle bir şeyden bahsedebiliriz. Yani okçular zaten genel olarak hasarda sıkıntı yaşayan insanlar değildi. Kırılganlık anlamında sıkıntı yaşıyorlardı. Hem çok odak yiyorlardı hem de çok fazla hasar yiyorlardı. Ama bu %30 sağlık buff'ının gelmesi, bir de hasarının da böyle coşturulması, rakibin tanklığının bir şekilde kırılıyor olup daha fazla hasar alma imkanı sağlıyor olmasıyla birlikte okçunun alanda da bu komutandan faydalandığında alanı süpürme konusunda gayet yüksek konfora sahip olacağını rahatlıkla söyleyebiliriz dostlar. Gilgamesh ilk etapta hani ben Nebukadnezar'la neler yapabileceğini çok merak etmeye başladım ama yani bir şekilde Cyrus'un da beraberinde kullanıldığını görebiliriz. Ramses'in de beraberinde kullanıldığını görebiliriz Gilgamesh adına. Çünkü yani okçu komutanları genel olarak birbirleriyle çok sık kombinasyon yapılabilen, çok değişik kombinasyonlara girilebilen, durumsal olarak değerlendirdiğinizde en derin kombinasyonları yapabildiğiniz birimlerden bir tanesi. Bu anlamda Gilgamesh benim ilgimi çeken ve beğendiğim bir komutan oldu. Hepinize de en azından Free Play ve Low Spender insanlar için söyleyecek olursak bu komutanlar arasında, iki komutan arasında tercih yapacağınız zaman Gilgamesh'ı seçmenizi öneririm. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer içeriklerimi beğeniyorsanız bir beğeni bırakıp hala kanala abone değilseniz abone olarak bana destek olabilirsiniz. Tekrar yeni bir videoda görüşene dek kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Hoşçakalın. Bay bay.